Çanakkale'ye İslam'la kahramanlaşmış olan bir milleti tarih sahnesinden silmek üzere geliyorlardı efendim. İlk defa bu kadar çok ümitli ve emindiler. Haklıydılar aslında. Zira maddi sebepler, silah ve asker üstünlüğü, her şey onların lehineydi. Ancak Mehmetçik bütün bu olumsuzlukları tersine çevirircesine şahlandı. Bu şahlanış bütün planları, entrikaları ve onların ince ayar hesaplarını alt üst etti. Çanakkale'nin mümtaz ve müstesna şairi Mehmet Akif bu durumu bakınız ne güzel ifade eder. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak, hak yoludur. Dönme bilmeyiz, yürürüz. Şu karşımızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa, değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı, vicdan bir. Değil mi ortada birdir vuran yürek yılmaz, cihan yıkılsa da emin ol, emin ol bu cephe sarsılmaz. Allah'ın izniyle bu cephe sarsılmaz. yirminci yüzyıl Osmanlı'nın iyice kuşatıldığı asırların sonuncusudur kıymetli dostlar.
Önce Trablusgarp, daha sonra da Balkan Savaşları devleti iyice yıpratmıştı. Batılı büyük devletler çoktan hasta adam teşhisini koydukları Osmanlı'nın ölümünü dört gözle bekleşiyorlardı. Aslında son darbeyi vurup onu öldürmek ve bir an önce mirasına konmak heyecanı içindeydiler hepsi de. Dünyanın en önemli ve kıymetli yerlerinden olan İstanbul ve Boğazlar kimin olacaktı? Osmanlı'nın bu en kıymetli mirası üzerinde hem İngilizlerin, hem Fransızların, hem de Rusların ve hem de Yunanlıların gözü vardı. Daha bin sekiz yüz sekiz Mayıs'ında Napolyon bile bu gizli arzusunu şu cümleyle açığa veriyordu. İstanbul ve Boğazlar kime kalacak? Meselenin esası daima budur. İşte bu arzularla geldiler Çanakkale'ye. Donanma Çanakkale Boğazı'nı bir geçse rahatlıkla İstanbul'a girecek ve bu iş birkaç gün sürecek kadar kolay olacaktı. İstanbul'a bir girilsin de iş paylaşmaya kalsındı. İngilizler bu hayallerine öylesine inanmışlardı ki Osmanlı topraklarında harcanacak paralar bile İngiliz Hazine Bakanlığı'nca bin dokuz yüz on dört yılında bastırılmıştı. İstanbul'a girer girmez Osmanlı Maliye Bakanlığı'nın çalışmaları iptal edilecek ve bu paralar piyasaya sürülecekti. Hesap böyleydi, böyle hesaplanmıştı. Evet, her şey, her şey en ince ayrıntısına kadar hesaplanıp planlanmıştı. Ama bütün bu tedbirlere rağmen bir şeyi göz ardı etmişlerdi.
Neydi efendim o? Neydi o hiç hesap edemedikleri, akıllarının ucuna dahi gelmeyen? Birileri vardı, ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, adını peygamberinin adı yapan Mehmetçik, Mehmetçik vardı. Onun sarsılmaz imanını hiç hesap edememişlerdi.
Önce vatan millet, sonra ana ve yar. Bu yolda savrulan birileri var, birileri var, birileri var. Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var, birileri var. Bayrakla dertleşen, toprakla birleşen, can verip derleşen. Ezan.